Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte sıfırdan hesap dizme serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu bölümde e, başlıktan da gördüğünüz gibi Şubat kasalarını açacağız arkadaşlar. Bu hesaba kasa, kasa demişim, deste çıkartmamız lazım. Ki en uygunu şu anda Şubat kasası olduğu için Şubat kasası açılımı yapacağız. Şöyle de bir S S'ini alalım. Ee, birinci bölümü çok sevdiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yorumlarınız, like'larınız için. Özelden de Discord'dan da çok mesaj geldi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bin aboneye özel bir hesap vereceğim ama bu hesap o hesap değil arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Daha güzel bir hesap vereceğim sizlere bin aboneye özel. Hatta bin abone geçtikten sonra e, o hesabı tanıtacağım ve hesabın nasıl verileceğini, çekilişe nasıl katılacağını, katılım şartlarının ne olacağını da bir videoda açıklayacağım. Şimdi Şubat kasamızı açalım. Bir günlük Glock on sekiz güzel. F N F L Pro geldi, gayet güzel. Raptor garantili deste. Vendetta gümüş. Buradan deste, full deste gelmesi lazım ki bayağı bir eksiğimiz var şu anda hesapta. Zehir garantili deste gayet güzel. Kabus destesi. Mekatronik garantili deste. Bak bundan M P T yetmiş altıya üsteklen çıkabilir. Bilmiyorum, sınırsız silah buradan çıkacağını çok sanmıyorum ama inşallah bir A K kırk yedi bu şu hesaba sınırsız çıkar. Bir günlük Deagle. Hemen şöyle şimdi sunucu değiştirelim. Sunucu on sekize gidelim. Sunucu on sekizde de bir tane şu süper Şubat açalım. Tüme dest... Oo bak deste güzel. A P destesi. Bundan kuantum çıkar. Mega Şubat'ı açalım. Groza destesi. Bak şanslı gidiyoruz. A O K üç. M P T yetmiş altı destesi. Oo bakın destelerde de bayağı bir destemiz birikti yani. Hemen şimdi devam edelim. <clears throat> Horoz garantili deste geldik. Deste gelsin. Destede hiç sıkıntı yok. Ama bir tane şu hesabı sınırsız isterim yani. Güzel bir sınırsız isterim şu hesaba. Hemen sunucu değiştirelim. Klan bire gidelim. Klanımız olduğu için Klan birde açalım. Horoz garantili deste. Raptor destesi. Deste gelsin. Desteden yana hiçbir sıkıntım yok. Atlantis destesi. Osmanlı destesi. Ya bu hesapta ya şöyle bir şey diyeyim. Bu kasadan çok sınırsız çıkacağını ümitli değilim yani. Açık açık söyleyecek olursak Şubat kasası oranları çok düşük olduğu için sınırsız verme ihtimali de çok düşük. Sunucu yirmi bire girelim. Sunucu yirmi birde de açalım. Zehir garantili deste geldi. Köpek balığı destesi güzel. Deste olarak güzel gidiyoruz. A K kırk yedi. Şunu bari sınırsız ver be mübarek. Truva destesi geldi. Gölge geldi. İkili C beşimiz geldi. Atlantis destesi. Vendetta gümüş garantili deste. Bundan güzel bir silah Vendetta çıkabilir. Bir günlük Çeytak M iki yüz. Şimdi sunucu dörde gidelim. Sunucu dörtte de açalım. Bir on tane sunucu dörtte açalım. F N F L Pro geldi. F N F L Pro.
Siyah Vendetta susturucu. Glock on sekiz geldi arkadaşlar bir günlük. F N F Pro. Hadi bunun sınırsızı gelsin şu hesaba. Altın Vendetta susturucu gayet güzel. Truva destesi. Truva garantili deste. Grafiti destesi. Bir günlük Glock on sekiz. Şimdi sunucu altıya gidelim arkadaşlar. Ben Ankaralıyım. Sunucu altıda da devam edelim. Truva garantili deste. Bu arada sabahın sa-, e, sabah çekiyorum bu videoyu. Zaten arkamda saatten belli olduğu üzere sabah saatlerinde çekiyorum. Bugün gündüz inşallah bu videoyu yayınlayacağım. Vendetta. Korsan garantili deste. Deste gelsin. Deste konusunda sıkıntı yok. Bu hesapta zaten bayağı bir kart eksik. Ama bir tane şu kasadan bir sınırsız gelebilir. A K sınırsız gelebilir. İnşallah da gelir. Çok geleceğini sanmıyorum ama. Ha bu hesabı bir tane sınırsız alacağım gençler. A K kırk yedi ya da başka ucuz bir sınırsız alacağım bu hesaba. Sultan garantili deste. Bak oldların destesinden geldi. Ejder garantili deste. Gölge geldi. Mekatronik garantili deste. Köpek balığı garantili deste. Şimdi sunucumuzu değiştirelim. Bir de rekabet sunucusunu da açalım. Ben rekabet sunucusunda arkadaşlar sınırsız P P iki bin çıkartmıştım. Vendetta susturucu. Hadi şu kefrem'i de açalım. on beş yıldız geldi. Güzel. Oradan da bir şey alırız Zula Pas'tan. Çeytak M iki yüz. Atlantis garantili deste. Truva destesi. Atlantis. Haydi güzel bir şey. Horoz garantili deste. Siyah Vendetta destesi. Köpek balığı destesi. Haydi güzel bir şey gel. Deste konusunda bayağı bir bol geldi. Onu söyleyeyim. Ya böyle hesabınıza deste almak istiyorsanız güzel desteler, bilmiyorum. Bu Şubat, Mega Şubat ve Süper Şubat kasalarını tercih edebilirsiniz. Altın Vendetta susturucu. Ama bu kasalardan kesinlikle bir sınırsız çıkmıyor, onu söyleyeyim. Bu kasadan kesinlikle bir sınırsız çıkmıyor. Mekatronik garantili deste. Cehennem destesi. Oyuncak deste. Mekatronik garantili deste geldi. Süper Vendetta susturucu. <clears throat> Sunucu on sekizde de devam edelim. Bir on tane de burada açalım. Vendetta gümüş. yedi günlük gölge. Bir günlük gölge. Bari şunu sınırsız ver. Hesapta bir tane bıçak sınırsız olsun. Horoz garantili deste. Vendetta susturucu. Çeytak M iki yüz. Oyuncak garantili deste. Ve altın Vendetta susturucu. Şöyle hemen bir geri gidelim. Sunucu on yediye.
Bir on tane de burada açalım. Kabus garantili destemiz geldi. Zehir garantili deste. Bu kasa sınırsız vermiyor yani. Onu açık açık söyleyeyim. Bu kasadan sınırsız, şuradaki gördüğünüz silahları sınırsız almak istiyorsanız ya kesinlikle bu kasadan almayın. Benden size söylemesi. Şimdi dermişim de bu kasadan da bir tane sınırsız çıkarmış ya, ne gülerim var ya. Samimi söylüyorum, ne gülerim. Ama çok çıkmayacak. Yani eminim çok bu kasadan sınırsız çıkmaz. Zaten oranlarını da görüyorsunuz. Oranların ne kadar çöp olduğunu görüyorsunuz. yedi günlük A K kırk yedi. Sultan garantili deste. Deste gelsin. Deste konusunda hiçbir sıkıntım yok. Şu anda hesap bomboş. Ben şu mekatroniklerden ümitliyim. Bir günlük ikili C beş. Yıldırım garantili deste. Dediğim gibi bu kasadan kesinlikle sınırsız gelmiyor. Onu söyleyeyim. Hatta şöyle şuranın B S'sini alalım. Bayağı bir destemiz birikti. Önce şu önemli olanları açacağım. Tüm efsane M P T yetmiş altı destesini açacağım. Bakalım ne gelecek. Ejder desen geldi. Güzel. Horoz üst eklenti. Üst eklentimiz zaten yoktu M P T yetmiş altıda, iyi oldu. A P destemizi açalım. A P bir tane kuantum gelebilir buradan. Kuantum gelmedi. Şansımızı küselim. Bari Groza'ya kuantum gelsin. Groza'da bilmiyorum gelir mi? Hadi be. Groza'ya da kuantum gelmedi ya, tüh. Süper Vendetta destemizi açalım arkadaşlar. Bir tane bakalım ne gelecek. Mekon'a geldi. Stok silah olsun. Nasıl olsa bu hesap boş yani. En çöp şey bile işimize yarar. Boron iki Osmanlı susturucu geldi. <clears throat> Neon garantili destemizi açalım. iki efsane geldi. Hatta üç efsane geldi. Çeytak M iki yüze Neon desen, M dört A bire Korsan desen. Bak güzel. F N F Pro'ya Korsan alev değiştirici. Bak güzel. Güzel bir açılım yaptık. <clears throat> T R X'e oyuncak desem M P T yetmiş altıya Red Voice susturucu. Hadi bakalım. Bari şuradan M P T yetmiş altıya güzel bir üst eklenti gelsin. Fatih'e geldi. Kolta da geldi. <clears throat> Ejder garantili destemizi açıyoruz. A R X yüz altmış bak. Bu desen çok eski. Bu desen samimi söylüyorum çok eski. Her hesapta da yok. Oldların bildiği bir desen. iki bin on altı döneminde biliyorsunuz A R X yüz altmış meta olarak oyundaydı. Meta silah olarak herkes kullanıyordu. Tabii sonradan kullanılmamaya başladı. Çeytak M iki yüze o ejder dürbün bak güzel. O yüzden o desen çok eski bir desen. Oldların kullandığı bir desen. Boron ikiye Sultan desen geldi. Güzel. Hadi bakalım. Şeytan, Çeytak M iki yüze konuşamadım pardon. Çeytak M iki yüze Sultan dürbün. Gayet güzel açılımlar yapıyoruz. Ya beni tatmin edecek bir açılım oldu bu. F N F'la cehennem desen. Okey, okey, sıkıntı yok. M P T yetmiş altıya cehennem kill sayıcı, M üçe salvo susturucu. Güzel. Stok silahtır M üç. M üçte kullanırız.
Biraz uzun bir deste açılımı olacak. Sizi de sıkmak da istemiyorum. Daha ba-, açacağımız bayağı bir deste var. Şimdi şu mekatronikleri açalım isterseniz. Ötekileri de yavaş yavaş açarız. Sukuta lazer vermesen de olurmuş. Şuradan bari M P T yetmiş altıya üst eklenti ver. M P X'e verdi. Zaten M P X'in deseni de vardı. İdeal yani. Scarlet'e lazer geldi. Haydi güzel bir şey gel. Haydi. A K kırk yediye lazer geldi. Eyvallah. Sıkıntı yok. Kar doksan sekiz mekatronik kill sayıcı ka-, e, konuşamadım kusura bakmayın. Fatih'e de kaplan desen çıktı. Güzel. Güzel açılımlar yapıyoruz. D S R bire lazer. D S R bir de güzel arkadaşlar. Şimdi yıldırım garantili destemizi açalım. P doksanımıza lazer geldi. M dört yüz altmış sekize dandik de olsa bir çakma refleks geldi. F N F L''a Beşiktaş desen L yüz on beşe de lazer geldi. Raptor garantili açalım şimdi. M P X Raptor lazer, F N F L Pro Fenerbahçe desen. Güzel arkadaşlar. Bu hesaba şu anda çıkacak her şey kar yani. Ama bu değil. Üst eklentisi eğer çıkıyorsa şeyin o kar değil. Onu söyleyeyim size. İki efsane var. M altı el vericiye geldi. D S R bire de zehir alev değiştirici geldi. Şöyle hemen bir sunucu değiştirelim. Sunucu on sekize gidelim. Da çanta böyle buga giriyor. Kusura bakmayın. Oyun herhalde buga girdi. Hı, şimdi düzeldi. Bakalım ne açacaktık? Kabus garantili desteği açalım. M P T yetmiş altı ise kabus mor alev değiştirici. M P T yetmiş altıya bari kabus üst eklenti versen tadından yenmez. Ay anacım anacım. Ay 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 ay. Bak desen istedim, üst eklenti geldi. Bu da kalbimin ne kadar temiz olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, kalbim ne kadar temiz olduğunu gösteriyor. Gönül verdi bir göz, Allah verdi iki göz. O misal oldu yani. Oy bak üst eklentimiz de geldi. M P T'yi şu anda dizdik. Şu anda M P T'yi dizdik. Hatta M P T'ye gidelim bir. Şimdi ejder desenimiz var. Bir dakika. Kabus desenimiz var ama ejder daha güzel duruyor. Ön eklentimiz de var. Valla fıstık gibi oldu. Şu anda M P T yetmiş altı böyle fıstık gibi oldu. Buna ileride artı basıp oynarız da. Altın Vendetta susturucu. İki efsane geldi. Hatta üç efsane ama sonunda Fatih'e geldi. Fatih güzel arkadaşlar. Meta silahtır. Mehmetçik Pro'ya da kabus anahtarlık geldi. Hadi bakalım. İki efsane daha geldi. Oy bak Kar doksan sekize ön eklentim yoktu. Çok güzel oldu. Kar doksan sekize ön eklentim yoktu. Çok güzel bir açılım yapıyoruz gençler. Gene iki efsane geldi. Mehmetçiğe geldi. Mehmetçik de güzel arkadaşlar. Şu anda çıkacak her şey bu hesaba kar.
<clears throat> Groza zehir mor alev değiştirici. Güzel arkadaşlar. İki efsane daha geldi. Glock on sekize lazer, M altıya üst eklenti. M altıya güzel üst eklenti gelmesi güzel arkadaşlar. Yine bir tane sona attı. M P T yetmiş altı S lazer geldi. Abi lazer gelme şu hesaba. D S R bire zehir susturucu, bir de Reader susturucu çıktı. Korsan garantili desteği açalım. P doksana korsan anahtarlık. Oo bak, M dört Süper doksana refleks. M dört Süper doksanda adam gibi üst eklentimiz yoktu. Gayet güzel. T R X'e anahtarlık geldi. Bu herhalde bu deste anahtarlık destesi anlaşıldı. Mehmetçik Pro'ya korsan desem. Mehmetçik Pro'yu dizdik resmen ya. Vallahi Mehmetçik Pro'yu dizdik arkadaşlar. Ön eklentisi de geldi. Bildiğim Mehmetçik Pro'yu dizdik şu anda. Avuk A üç korsan susturucu. Güzel, Avuk'ta bir susturucumuz yoktu. Siyah Vendetta'yı açalım. M P X'e geldi. Oy, Kar doksan sekize grafiti desen. Çok güzel geldi arkadaşlar Kar doksan sekize. M altı elverici geldi. Bu, herhalde M altıyı dizdik. Paso M altıyı dizdik. Onu söyleyeyim. A K kırk yediye geldi bak. Güzel, A K kırk yedi oynuyoruz. Hatta hesabı A K kırk yedide alacağım. Gelmesi çok güzel oldu. Dragunov'a geldi. Avuk A üçe geldi bak. Çok güzel bir açılım yapıyoruz. Samimi söylüyorum, çok güzel bir açılım yapıyoruz. Ne istersek şu anda çıkıyor. Son destelerimizi açıyoruz. Gümüş Vendetta'yı açalım. M dört A bir stok silahı olsun arkadaşlar. Güzel. M dört A bire de çıkması güzel. M dokuz yüz ikiye geldi. Tabanca herhalde M dokuz yüz iki, tam hatırlayamadım ama. M altı elverici. Bugün M altıyı dizdik herhalde. M altıyı dizdik bugün. Oy, M dört yüz altmış sekize geldi. Gayet güzel. M dört yüz altmış sekize geldi ya. P doksanımıza da geldi Vendetta. Güzel. Kuantum var gerçi ama iki efsane geldi. Fatih'e geldi. Oo bak. Old'ların bildiği desen. Çeytak M iki yüz horoz desen. Gayet güzel bir desen arkadaşlar o desen. Samimi söylüyorum, çok güzel bir desen. C X dörde geldi. Abi destansı var. Tek dokuza geldi. Avuk A üçe lazer geldi. Avuk A üçü dizdik resmen ya. Hadi bakalım. Mateba'ya geldi. Mateba bilmiyorum. Mateba'ya çok ön eklenti takılmaz ama. Tarihim bire geldi. Haydi bakalım. D S R bire geldi. Güzel. D S R bir eski e-spor silahıdır. Okeyim ona. M P beşe geldi. Şimdi son olarak da köpek balığı destemizi açalım. <coughs> M altı elverici Red Limited desen geldi. M dört yüz altmış sekize de köpek balığı mor lazer. E, M altıyı resmen dizdik gençler vallahi. Bu videoda M altıya çalıştık. Kolta geldi. Stok silah desen geldi. Hadi bakalım. Scout'a ön eklenti geldi. Çöp geldi bu sefer.
Groza'ya köpek balığı anahtarlık. Güzel. Groza'da anahtarlığımız yoktu. A P köpek balığı alev değiştirici geldi. Sukuta'da köpek balığı kırmızı alev değiştirici geldi. Vallahi çok şanslı bir deste açılımı yaptık. Onu söyleyeyim. Hatta şöyle şimdi kartlarıma girelim. Efsane diyelim. Gördüğünüz gibi bayağı şanslı bir deste açılımı yaptığımı düşünüyorum ben. Zaten kartlardan da belli olacağı şekilde. Ben M altıyı dizdim. Yani nasıl diyeyim? Efsane kartlardan ziyade bayağı bir M altı elvericiyi dizdim yani. Kar doksan sekiz hatta son halini şöyle göstereyim size. Neredeydi Kar doksan sekiz? Heh. Kar doksan sekizi Vendetta çıkarttık arkadaşlar. Ön eklentimiz yoktu zaten Kar doksan sekizde. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu Kar doksan sekiz. A K kırk yediyi de unutmayalım. A K kırk yedimize de Vendetta susturucu çıkarttık. Valla güzel şanslı bir açılım oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek. Üçüncü bölümü gelecek. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.